Merhaba, bugünkü özel yayınımızda zamanda ilginç bir yolculuğa çıkıyoruz seninle.
Merhabalar.
Elimizdeki kaynaklar bizi 1913'e götürüyor. Osmanlı İmparatorluğu'nda yayınlanmaya başlayan resmi bir gazete, Afiyet Gazetesi.
Evet.
Bu sadece bir gazete değil ama dönemin sağlık anlayışı, yaşam tarzı, hatta toplumsal bakışı hepsi bu sayfalarda sanki.
Kesinlikle.
Görevimiz ne mi? İşte bu tarihi sayfaları aralamak. O günün afiyet anlayışını, yani sağlık ve esenlik arayışını senin için deşifre etmek. Hadi gel birlikte bu metinlerin derinliklerine inelim biraz.
Çok doğru bir başlangıç oldu. Afiyet Gazetesi ismiyle müsemma zaten doğrudan Osmanlı toplumunun sağlığını, refahını hedefliyor.
Hı hı.
Ama kapsamı çok daha geniş. Yani sadece sağlık değil. İşte beslenme var, hijyen var, aile sağlığı, çocuk bakımı.
Kadınlık meseleleri falan da vardı galiba.
Aynen, kadınlık meseleleri, hatta yemek tariflerine kadar uzanan bir rehber niteliğinde aslında.
Vay canına!
Çıkış noktası da ilginç aslında. Güzel Prenses diye başka bir aile gazetesi var. Onun başarısı üzerine kuruyorlar bunu.
Ha, anladım.
Fark ediyorlar ki insanlar her zaman hekime gidemiyor. Ya çekiniyorlar ya da işte maddi imkanları yok.
E tabii o dönem koşulları.
Aynen. Afiyet tam da bu boşluğu doldurmayı hedefliyor. Okuyucular mektup yazıp soru soruyor, gazete cevap veriyor. Bir nevi yazılı bir dert ortağı gibi yani.
Çok iyi fikirmiş.
İlk sayılarındaki o ifadeyi mahsusa var yani özel sunuş yazısı, orada da belirtiyorlar zaten, en önemli ama aynı zamanda en çok ihmal edilen mesele sıhhat diyorlar. Buna odaklanıyorlar.
Gazetenin içeriğine şöyle bir bakınca gerçekten şaşırtıcı bir çeşitlilik var. İnanılmaz.
Evet, evet.
O dönemde büyük sorun olan tifo, verem gibi salgın hastalıklarla mücadele yöntemleri de anlatılıyor.
Hı hı.
Ama bir yandan da nasır, hıçkırık gibi daha gündelik, basit dertlere çözümler de sunuluyor.
Aynen, pratik bilgiler de var.
Ama beni en çok etkileyen ilk sayılarındaki o iddialı başlık oldu. Neydi? Alemde en büyük hüner hasta olmamayı bilmektir.
Evet, o çok meşhur.
Bu sanki gazetenin tüm varlık sebebini özetliyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani gazetenin temel felsefesi hıfzıssıhha, sağlığı koruma üzerine kurulur.
Önleyici hekimlik yani bugünkü tabirle.
Tam olarak öyle. Bunun en net görüldüğü yerlerden biri de Muhabere-i Aleniye başlığı altındaki bölüm.
Neymiş o?
Okuyucu mektuplarına verilen cevaplar köşesi. Tam 63 makale yayınlanmış bu bölümde. Düşünebiliyor musun?
Vay, demek ki bayağı ilgi görmüş.
Ve iç sıkıntısı için ne yapması gerektiğini sorduğu bir mektup var. Cevabı da var tabii.
İlginç. Demek ki bir güven ilişkisi kurulmuş okurla.
Aynen. Toplumla nasıl bir bağ kurduğunu gösteriyor bu. Tabii dönemin şartları da gazeteyi etkilemiş. Başlangıçta 16 sayfa çıkıyorlar ama savaş başlıyor, ekonomik zorluklar, kağıt sıkıntısı derken sayfa sayısı 4'e kadar düşmüş.
Ama
O yılların atmosferini de yansıtıyor bu durum.
anladım. Peki sağlığı korumanın önemli bir parçası da beslenme tabii. Gazetede bu konuya da epey yer ayrılmış anladığım kadarıyla.
Hem de nasıl? Özellikle aşçıbaşı diyor ki bölümü çok dikkat çekici.
Aşçıbaşı diyor ki, güzel isim.
Evet, bu bölümde tam 27 farklı yemek tarifi veriliyor ve ilginç olan ne biliyor musun? Neredeyse tamamı etli yemekler.
Gerçekten mi? Bu da dönemin mutfak alışkanlıkları hakkında bir fikir veriyor o zaman.
Kesinlikle. Patlıcan kızartması, etli patlıcan dolması gibi bugün de bildiğimiz tarifler var ama ilginç öneriler de mevcut. Mesela üzüm reçeli.
Üzüm reçeli mi? Pek duyulmaz bizde.
İşte onu söylüyorlar. Avrupa'da çok popülermiş ama Osmanlı'da pek bilinmiyormuş, yapılmasını tavsiye ediyorlar. Hatta hangi üzümlerden yapılacağını bile detaylı anlatmışlar. Halis kınalı yapıncak, çavuş, sultani veya razaki.
Vay canına, detaylı bilgi yani.
Aynen. Bir de ceviz reçeli var, onun da iyot açısından zenginliğini öne çıkarıyorlar. Özellikle henüz fındık büyüklüğündeyken toplanan yeşil cevizle yapılanın daha faydalı olduğunu vurgulamışlar.
Yeşil ceviz reçeli, bunu duymuştum.
Tatlı olarak da mesela gülbeç baklavası tarifi var. İşte 500 dirhem süte, 100 dirhem irmik ve şekerle yapılıyormuş. Kulağa hoş geliyor.
Yemek tarifleri bir yana bugünkü gibi diyet tavsiyeleri ve revaçtaymış anlaşılan.
Hem de nasıl? Bazıları bayağı radikal yalnız.
Öyle mi? Mesela?
Mesela kilo almak isteyenlere önerilen bir yöntem var. Alman bir doktorun tecrübelerine dayanarak anlatıyorlar. Çok ilginç. 2 hafta boyunca pencereleri sımsıkı kapalı, karanlık bir odada tam yatak istirahati.
Ne? Şaka gibi.
Değil mi? Günde sadece 2 saat temiz hava alma izni var. Adeta modern bir besi programı gibi yani. Bol yumurta, süt, tereyağlı, tatlı meyveler tavsiye ediliyor. Kahve ve çaydan da uzak durun diyorlar.
İnanılmaz. Peki ya kilo vermek isteyenler, onlara ne diyorlar?
Onlar içinse durum tam tersi tabii. Et, yumurta, balık, yeşil sebzeler serbest ama ekmek, makarna, patates, her türlü tatlı, kuru meyve ezmeleri, kompostolar kesinlikle yasak.
Klasik düşük karbonhidrat diyeti gibi yani.
Bir bakıma öyle ve altını çizerek vurguladıkları bir nokta var ki bugün de geçerliliğini koruyor. Şişmanlara en birinci deva harekettir.
Bak bu hiç değişmemiş işte. 100 yıl önce de durum farklı değilmiş demek ki.
Aynen öyle. Egzersizin önemi o zaman da biliniyor.
Peynirle ilgili verilen bilgi de çok enteresan geldi bana.
Ha evet, o da ilginç.
Sabahleyin altın, öğlen gümüş, akşam kurşun kadar faydalıdır deniyor. Yani En faydalı tüketim zamanı sabah olarak görülmüş.
Evet, sabah kahvaltısının önemine bir vurgu gibi.
Besleyici değerinin içerdiği albümin ve yağ sayesinde etten bile fazla olduğunu belirtmişler.
Hı hı.
Fakat burada da bir ayrım yapmışlar. Gorgonzola, camembert gibi bazı Avrupa peynirlerinin gut, romatizma, karaciğer hastalıkları gibi durumlarda sakıncalı olabileceği uyarısı var.
Yani her peynir aynı değil diyorlar.
Hatta işi daha da ileri götürüp doktorlardan örnekler vermişler. Doktor Fountain diye biri bozuk bir peynirden zehirlenen 40 vakayı anlatmış. Doktor Pirken ve Voga diye başkaları da bu yüzden ölen 10 vakayı.
Oo, ciddi uyarılar yani. Peynir deyip geçmemek lazım.
Kesinlikle.
Balık da özellikle tavsiye edilen bir besin. İçerdiği fosfor sayesinde beyin ve sinirler için çok faydalı görülüyor. Bu nedenle özellikle talebelere, muharrir ve müelliflere yani yazarlara, düşünce üretenlere.
Anladım. Zihin işçilerine.
Aynen ve hatta ademi iktidar yani o zamanki deyişle iktidarsızlık sorunu yaşayanlara da öneriliyor.
İlginç.
Bir de şöyle bir detay var. Kalkan, pisi gibi pulsuz balıkların pullu balıklara göre daha kolay hazmedildiği not edilmiş. Bu da sindirim kolaylığına ne kadar önem verdiklerini gösteriyor.
Gündelik basit rahatsızlıklar için de pratik çözümler sunulmuş dedik ya.
Evet.
Mesela hıçkırık için ilginç bir yöntem okudum. Burun deliklerini tıkayıp bir başkasının sana bir bardak suyu içirmesi öneriliyor.
Haha, denemek lazım.
Deneyenin anında hıçkırığının duracağı iddia ediliyor. Nasır içinse kesmenin tehlikeli olabileceğini, mikrop kapabileceğini belirtmişler. Onun yerine ne tavsiye ediyorlar? Birkaç akşam üst üste kaya koruğu veya olgun domates lapası bağlamak.
Doğal çözümler yani.
Aynen. Bunlar basit ama hayatı kolaylaştıran bilgiler işte.
Evet ama gazete sadece bunlarla kalmıyor tabii. Daha ciddi sağlık sorunlarına da eğiliyor. Mesela mali hulya.
Yani bugünkü karşılığıyla melankoli.
Aynen. Sebebini o dönemin anlayışıyla, Hipokrat geleneğine uygun olarak kara safranın sevda, fazlalığına bağlıyorlar.
Dört sıvı teorisi.
Evet, belirtileri ise oldukça tanıdık geliyor aslında. İçe kapanıklık, kalabalıktan ve gürültüden kaçınma, sürekli bir korku hali, kolay ağlama. Hatta kötü sindirim, titreme, kalp çarpıntısı gibi fiziksel şikayetler de sayılıyor.
Depresyonun hem ruhsal hem bedensel belirtileri yani.
Tam olarak öyle. Tedavisi ise şaşırtıcı derecede modern yaklaşımları çağrıştırıyor bence.
Nasıl yani?
Çevre değişikliği öneriyorlar. Yani tebdili hava. Temiz hava almak, sinirleri güçlendirecek egzersizler, kişiyi meşgul edecek terapiler.
Meşguliyet terapisi mi?
Evet, el işleri veya zihinsel aktiviteler olabilir diyorlar ve özellikle çocuklarda görüldüğünde çocuğun güvenini kazanmanın önemini vurguluyorlar. Teorik temeli eski olsa da pratikteki yaklaşım dikkat çekici değil mi?
Gerçekten öyle. Başka hangi ciddi hastalıklara değinilmiş?
Mesela bel soğukluğu yani gonore.
Bu hastalığın bulaşıcılığı ve özellikle kısırlık gibi ciddi sonuçları olabileceği konusunda okuyucuları uyarıyorlar.
Önemli bir uyarı.
Tedavinin hem pahalı olması hem de hastaların utanç veya maliyet nedeniyle tedaviyi yarım bırakmasını da sert bir dille eleştiriyorlar. Şöyle diyorlar hatta, bir ay sabretmeyi göze alamadıkları için senelerce bu pis illeti çekerler.
Vay, bayağı net konuşmuşlar.
Evet, bu durumun sadece hastanın kendisine değil topluma da zarar verdiğini belirtiyorlar. Tam ve eksiksiz tedavinin önemini vurguluyorlar. Yani toplum sağlığı bilinci o dönemde de önemli görülüyor.
Peki psikolojik faktörlerin sağlık üzerindeki etkisine dair bir şeyler var mı? Buna değiniliyor mu?
Evet. Özellikle geçici iktidarsızlık, anetti muvakkate konusu ele alınırken bu çok belirgin.
Nedenleri ne olarak gösteriliyor?
Nabiliyet, stres, aşırı alkol ve tütün kullanımı sayılıyor. Ama asıl ilginç olan psikolojik boyutuna dikkat çekmeleri.
Nasıl mesela?
Çok çarpıcı bir örnek anlatılıyor. Yeni evlenen ve ilk gece başarısız olan genç bir adama doktor aslında hiçbir etkisi olmayan bir hap veriyor ama bunu çok güçlü bir ilaç olarak sunuyor.
Plasebo yani.
Aynen öyle. Adam ilaca güvendiği için kendine güveni yerine geliyor ve sorun çözülüyor. Bu hikaye üzerinden gazetelerde çıkan sahte kuvvet ilacı reklamları da eleştiriliyor.
Ha, yani hem plasebo etkisinin farkındalar hem de sahte ilaçlara karşı uyarıyorlar. Çok iyi.
Kesinlikle. Okuyucuyu bilinçlendirme çabası var.
Peki bitkisel çözümler? Günümüzde de çok popüler ya bu konular. O zamanlar nasıldı?
Olmaz mı? Hem de bazıları şaşırtıcı derecede detaylı anlatılmış. Mesela ısırgan otu.
Isırgan mı? Genelde sevilmez pek.
İşte gazete tam tersini söylüyor, faydalarını saymakla bitiremiyorlar. İneklere yedirildiğinde süt verimini ve kalitesini inanılmaz arttırdığı söyleniyor. Kümes hayvanlarında yumurta üretimini çoğalttığı, atları güçlendirip tüylerini parlattığı anlatılıyor.
Hayvanlar için bayağı faydalıymış. Peki insanlar için?
İnsanlar içinse kanı temizlediği ve romatizmaya iyi geldiği belirtiliyor. Hatta köküne şap veya tuz eklenerek sarı renkli doğal bir boya elde edildiği de not düşülmüş. Yani doğadaki her şeyin bir hikmeti var anlayışı hakim.
Çok ilginçmiş gerçekten. Başka hangi bitki öne çıkıyor böyle?
Ceviz de adeta bir şifa kaynağı olarak sunuluyor. Özellikle iyot açısından zengin olduğu belirtilmiş.
Evet, guat falan o dönemde yaygındır muhtemelen.
Muhtemelen. Ceviz yaprağının kaynatılıp banyosunun yapılmasının veya bu sudan hazırlanan şurubun içilmesinin zayıf bünyeli, kansız kişileri, sıracalıları, bir tür lenf bezi iltihabı, kemik hastalarını, frengilileri ve yaşlılık nedeniyle güçten düşenleri kuvvetlendirdiği iddia ediliyor.
Bayağı geniş bir yelpaze.
Hem de nasıl? Hatta bu şurubu kullananların başka kuvvet ilaçlarına ihtiyaç duymayacağı kadar iddialı bir ifade de var. Yeşil kabuğundan da saçları siyaha boyayan doğal bir boya yapıldığı bilgisi de cabası.
Vay canına, doğa eczanesi gibi resmen.
Aynen. Görüldüğü gibi doğadan maksimum fayda sağlama çabası var.
Sadece bireysel sağlık değil ama anladığım kadarıyla dönemin toplumsal yapısına dair gözlemler de var gazetede. Bu kısımlar da çok ilginç geldi bana.
Kesinlikle. Gazete adeta bir sosyal analiz de yapıyor yer yer. Örneğin köy ve şehir kadınları arasında bir karşılaştırma yapıyorlar.
Nasıl bir karşılaştırma bu?
Köylü kadınların fiziksel olarak daha sağlam yapılı olduklarını kabul ediyorlar ama sabahtan akşama kadar durmaksızın ağır işlerde çalıştıkları için hem bedenen hem de ruhen çok yorgun ve dertli olduklarını belirtiyorlar.
Peki ya şehirli kadınlar?
Şehirli kadınlar ise daha rahat, zevktenperver yani rahatına düşkün olarak tasvir ediliyor ama bu rahatlığın onları belki de daha sağlıksız yaptığı ima ediliyor. Yani yaşam tarzı farklılıklarının sağlık üzerindeki etkilerine dair bir gözlem bu.
Çok enteresan bir bakış açısı. Boy uzunluğu gibi fiziksel özellikler üzerine bile kafa yormuşlar, değil mi?
Evet, boy uzunluğu meselesi de analiz edilmiş. Boyu etkileyen faktörler olarak neleri sayıyorlar? İklim, beslenme, tabii beslenmeden kasıt sadece yemek değil, temiz hava, saf su, sağlıklı gıda eksikliği gibi şeyler.
Başka?
Eğlence düşkünlüğü yani sefahat, geçirilmiş hastalıklar, özellikle frengi ve sıtma. Hatta sosyoekonomik durum bile sayılıyor.
Sosyoekonomik durum mu? Nasıl yani?
Paris civarından bir istatistik veriyorlar. Zengin köylülerin fakir köylülere göre daha uzun boylu olduğunu belirtiyorlar.
İlginç. Peki Osmanlı toplumu için ne diyorlar?
Osmanlı toplumuna gelince son 5-10 yılda eski nesillere göre ortalama boyun kısaldığı yönünde bir gözlem aktarıyorlar. Rumeli, Arabistan ve Anadolu halkının aslında uzun boylu olma potansiyeline sahip olduğunu ama yaşam koşulları nedeniyle gazetenin ifadesiyle halkımız hıfzı sıhha ve şerait-i içtimaiyeye muvafık yaşamayı öğrenseydi, yani sağlığı koruma kurallarına ve toplumsal koşullara uygun yaşamayı bilselerdi, bu potansiyelin gerçekleşemediğini ima ediyorlar.
Ama? Yani yaşam kalitesinin fiziksel gelişime etkisine dair erken bir farkındalık var aslında. Ve tabii ki o dönemin popüler konusu mizaçlar. Buna değinmeden olmaz.
Aynen öyle. Mizaç bilgisi, ilmi mizaç önemli bir yer tutuyor gazetede. Antik Yunan'dan, Hipokrat'tan gelen dört temel mizaç teorisi anlatılıyor. Demevi, kanlı, lenfavi, balgamlı, safravi, sarı safralı ve sevdevi, kara safralı.
Bu sonuncusu doğrudan sayılmıyor ama Malyohulya bahsinde kara safranın etkisinden bahsediliyor zaten.
Peki gazetenin bu konudaki tezi ne? Neden önemli mizaçları bilmek?
Temel tezleri şu: sağlıklı ve dengeli yaşamak için her bireyin kendi mizacını bilmesi ve yaşam tarzını, beslenmesini buna göre ayarlaması gerekir.
Kişiye özel tıp gibi bir şey yani, o zamanın anlayışıyla.
Aynen, bir nevi öyle. Mesela demevi yani kanlı mizaçlıları nasıl tanımlıyorlar? Enerjik, sosyal, neşeli ama aynı zamanda değişken ve kararsız. Kanları fazla olduğu için kolay terledikleri gibi fiziksel özellikler de belirtiliyor.
Peki ya lenfavi mizaçlılar?
Lenfavi mizaçlılar ise genellikle sarışın, kumral, mavi gözlü, beyaz tenli olarak tarif ediliyor. Hareketleri daha yavaş, sabırlı, dayanıklı, iyi birer anne ve eş olmaya yatkın oldukları söyleniyor.
İlginç tanımlamalar, her mizacı özel öneriler de var mı?
Var tabii. Mesela lenfavilere daha kuvvetli gıdalar öneriyorlar. Kırmızı et, baharatlı yiyecekler, uyarıcı içecekler, hafif egzersiz yapmaları da tavsiye ediliyor. Yani her tipe göre farklı bir reçete sunuyorlar adeta.
Kişiye özel sağlık anlayışının temellerini görüyoruz yani burada.
Kesinlikle.
Gazete sadece bu büyük sağlık ve sosyal konulara değil, gündelik hayatın ilginç ve bazen şaşırtıcı detaylarına da değiniyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Mesela okuduğumda çok şaşırdığım bir bölüm var. Eski insanların avlanma ve yeme alışkanlıklarını anlatıyor. Oldukça, nasıl desem, vahşi bir tablo çizilmiş.
Öyle mi? Nasıl anlatıyor?
İşte avın başını taşla ezme, boynunu sivri bir taşla kesme, derisini yüzüp ateşte pişirme. En güçlü olanın hayvanın en iyi yerini, kaba bulunu aldığını, başkası dokunursa öldürüldüğünü falan anlatıyor.
Vay canına.
Yemek sonrası kanlı eğlencelere giriştikleri ve bu sırada ölenlere acımadıkları gibi detaylar var. Bu durumun Romalılar zamanına kadar sürdüğünü iddia ediyorlar. İnsanın geçmişine dair ilginç, biraz da ürkütücü bir bakış açısı.
Evet, bu tür kültürel ve tarihsel anekdotlar da serpiştirilmiş araya. Mesela kadınların hamamda saatlerce vakit geçirmesini eleştiriyorlar.
Hamam sefalarını mı? Neden?
Erkeklerin daha hızlı yıkanıp çıktığını belirtiyorlar. Özellikle sinirli, hassas yapılı veya kalp rahatsızlığı olan kadınlar için sıcak hamamda uzun süre kalmanın tehlikelerine dikkat çekiyorlar.
Mantıklı aslında.
Yani hamamın temizlik ve rahatlama faydalarını kabul ediyorlar ama sürenin kısa tutulması gerektiğini vurguluyorlar. Keyif ile sağlık riski arasındaki dengeye işaret ediyorlar bir bakıma.
Bir de savaş zamanına dair öğütler vardı sanırım. Muhtemelen Balkan Savaşları veya Birinci Dünya Savaşı'nın hemen başları olsa gerek, değil mi?
Evet, o dönemin atmosferini çok net yansıtan tavsiyeler bunlar. Halkın sakin ve metanetli olması, aşırı merak ve heyecandan kaçınması gerektiği söyleniyor.
Toplumsal psikolojiye yönelik öğütler.
Aynen. Bir de çok önemli bir nokta var, sosyal yardımlaşma.
Yoksullara ve özellikle eşleri cephede olan asker ailelerine, yani dul ve fakir ailelere yardım etmek için mahallelerde yardım heyetleri kurulmasını teşvik ediyorlar.
Bu çok değerli bir çağrı.
Kesinlikle. Ayrıca genel temizliğe, özellikle evlerde ve mahallelerde temizliğe her zamankinden daha fazla dikkat edilmesi gerektiğini belirtiyorlar. Çocuklara yaz aylarında rastgele şeyler abur cubur yedirilmemesi gibi daha spesifik sağlık öğütleri de var tabii. Yani savaş koşullarında bile toplum sağlığını ve düzenini korumaya yönelik bir çaba görülüyor.
Tüm bunlara şöyle bir bakınca Afiyet Gazetesi'nin gerçekten de sadece bir yayın organı olmadığını anlıyoruz. Geç Osmanlı döneminde yaşayan insanlar için bir tür yaşam ve sağlık kılavuzuymuş adeta.
Kesinlikle öyle.
İçinde geleneksel bilgiler de var, o günün modern bilim anlayışı da. Ki bazıları bugün bize epey ilginç, hatta komik gelebiliyor.
Evet, evet.
Ve yer yer toplum eleştirisi de var. Sağlık tavsiyeleri, yemek tarifleri, sosyal gözlemler, okuyucu dertlerine çare arayışları ama hepsinin temelinde yatan ve tekrar tekrar vurgulanan bir fikir var, değil mi? Kişinin kendi sağlığının sorumluluğunu üstlenmesi. Yani o meşhur başlıkta olduğu gibi hasta olmamayı bilmek.
Aynen öyle.
Peki tüm bu detaylar, bu yolculuk bize bugün ne anlatıyor sence?
Bence bu gazetenin sayfalarında gezinmek aslında insanın sağlık, esenlik arayışı ve hayatın getirdiği zorluklarla başa çıkma çabası gibi temel kaygılarının zaman içinde pek de değişmediğini gösteriyor bize.
Hmm.
Yeme alışkanlıklarımız, hastalıklara bakışımız, psikolojik durumlarımız, sosyal yaşamdaki dinamikler, pek çok konu bugünün endişeleriyle şaşırtıcı paralellikler taşıyor, değil mi?
Kesinlikle.
Beni en çok etkileyen şeylerden biri de şu oldu. O dönemin zorlu koşullarında bile, yani savaşlar var, ekonomik sıkıntılar var, insanlara ulaşılabilir, pratik bilgiler sunma, bir nevi rehberlik etme çabası var.
Evet, bu çok önemli.
Tıpkı bugün bizim de içinde bulunduğumuz bilgi bombardımanı altında güvenilir, anlaşılır ve işe yarar bilgiye ulaşma çabamız gibi aslında. Gazetenin üstlendiği o dert ortağı misyonu var ya, işte o, bilginin sadece aktarılmasının yetmediğini, insanların hayatına dokunması gerektiğini, onlara yol göstermesi gerektiğini de hatırlatıyor bence.
Evet. Çok güzel bir özet oldu. Ve işte sana sevgili dinleyici, üzerine kafa yorabileceğin bir son düşünce bırakalım o zaman.
Buyurun.
Gazete, kişinin kendi mizacını bilmesinin sağlıklı yaşam için ne kadar önemli olduğunu sık sık vurguluyor. Tabii bunu o dönemin dört sıvı yani hılt teorisine dayandırarak yapıyor. Bugün biz bu teoriyi bilimsel olarak kabul etmiyoruz elbette.
Ama şu soruyu sormadan edemiyorum. Kendi doğuştan gelen eğilimlerimizi, güçlü ve zayıf yönlerimizi, yani modern psikoloji ve tıbbın tanımladığı anlamdaki mizacımızı veya yapımızı anlamak, stresi daha iyi yönetmek, bize uygun yaşam tarzını seçmek, ilişkilerimizi belki buna göre düzenlemek ve nihayetinde daha sağlıklı, daha tatmin edici bir yaşam sürmek için bu anlayış hala ne kadar kritik bir öneme sahip?
Hı hı. Çok yerinde bir soru.
Gazetenin temel mesajı farklı bir dille de olsa bugün içinde geçerliliğini koruyordur. Ne dersin? Bir düşün istersen.